Merhaba arkadaşlar, Yös TV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Yuşa Ömer Sarı. Bugün sizlerle birlikte Mr. Beast çikolatası ve Prime'ı deneyeceğiz. İlk defa aldım bunları arkadaşlar. İlk defa bunları deneyeceğim. Prime'ı da daha önce içmedim. Feastables'ı da daha önce hiç yemedim. Merak ediyorum. Bakalım nasıl çıkacak. Bir yandan da gözlük aldım arkadaşlar. Yeni gözlük aldım. Bu gözlük kayıt yapıyor. Evet, burada Milk Crunch var. Feastables. Cookies and Cream var. Peanut Butter Crunch var. Prime, Strawberry Banana Lemonade. Bunu da deneyeceğiz arkadaşlar. Bunların fiyatlandırmasını zaten sizlere çektim. Onu da yükleyeceğim. Ekrana gelsin.
Mayın tarlasında.
Elimdeki Prime'la başlayacağım. Oo, garip bir tadı var.
Denemek ister misin?
Bir şey diyeceğim. Fena. Allah çarpsın. Bana uydu yani, öyle söyleyeyim.
Bak sen paşa.
Bu çikolatayı yiyeceğiz.
Söndürün kalbimi.
Bir şey diyeyim mi? Vallahi bu kadar beklemiyordum. Güzel ha. Ciddi misin? Vallahi güzel. Bu mavi olan Prime'ı deneyeceğiz. Şimdi bunu deniyorum. Açtık. Yapay bir şeymiş gibi kokuyor. İyi kanka.
Ananı sikeyim, kusacağım şimdi.
Bak ben size bir söyleyeyim mi? Çarpsın çok kötü. Tadı iğrenç. Vallahi iğrenç. Limonlu Prime'ı deneyeceğim. Camsil gibi kokuyor. İdare eder. Yani kötü ya. Güzel değil kanka. Ucuz limonatalar olur ya. Onun gibi kanka tadı. Şimdi Milk Crunch'ı deneyeceğiz arkadaşlar. Oo, bu daha güzel. Ben sana söyleyeyim mi? Bak bunun tadı inanılmaz daha güzel.
Denemek ister misin?
Şimdi son ürüne geldik. Cheese and Cream bu şekilde. Bir şey diyeyim mi? Bunun tadı da bayağı iyi. Çocuklara çikolata vermek istiyorum. Ama nasıl vereceğim? Do you want chocolate? This is white chocolate and milk. Bueno. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Çilekli ve muzlu hariç Prime'ın diğerlerinin hiçbirini beğenmedim. Mr. Beast çikolatalarının hepsini beğendim abi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.